Herkese merhabalar. Bu akşamki tanıtacağım tarot destelerimden bir tanesi Eight Coins Tattoo Tarot ismini taşıyor. Gerçekten ilk çıktığı zaman ne yazık ki alamamıştım. Kendi kişisel satımını yapıyordu o zamanlar. Fakat çok pahalıydı ve çabuk tükendiği için de alamadığım ve bir sene boyunca beklediğim bir deste bu. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. E, kartlarla çalıştım evet ama e, tekrar yerlerine koydum sizin için. Teker teker gösterebilmek adına. O da bayağı bir zamanımı aldı. E, umarım yanlışlık olmamıştır destede. E, şöyle çok güzel bir kutuyla geliyor. U S Games tarafından sunuldu bu arada. U S Games e, çok yoğun istek aldığı için direkt e, kartları kendi e, benliği altında satmak istedi büyük bir ihtimalle. E, kartların güzelliklerini göstereceğim zaten hepinize. E, güzel bir kutusu var. Tabii büyük, çantada taşınabilir bir kutu değil. Çok güzel bir kitapla geliyor. E, içi de renkli. E, tabii tek elimi kullandığım için biraz zorlanacağım. Çok ağır bir kitap yalnız. E, hani masraftan kaçınmamışlar hiçbir şekilde. E, kuşe kağıt denilen, büyük bir ihtimalle kuşe kağıt deniliyor. İyi bir kağıtla e, baskısı yapılmış. Öyle hani küçük e, kitapçıklarla geçiştirilmemiş bir deste. E, bu yüzden de ayrıca minnettar oluyorsunuz e, tabii ki e, tasarlayan kişiye. E, bu arada bir de şöyle bir posterle geliyor e, içerisinde. Açabilirsem bunu da e, şöyle tek elimi kullanarak açmaya çalışacağım. Pardon. Evet. Çok açmayayım zaten, anlamışsınızdır ne olduğunu. E, Rose Spread dedikleri e, gül açılımını yapabileceğiniz bir posterle geliyor. E, kitapçıkta zaten nasıl yapacağınızı da anlatmış. E, eğer ilgileniyorsanız böyle açılımlarla e, bunu da kullanabilirsiniz. E, ben sevdiğim için kesinlikle almanızı tavsiye ettiğim tarot destelerinden bir tanesi. E, çok fazla uzatmak istemiyorum konuyu. E, tek elimi kullanmak da çok zor. E, hemen şöyle karot, e, kartlara bir göz atalım. Şöyle arkasını göstereyim size. Ekstra gelen dört kartı da göstereyim bu arada. E, zaten içerisinde e, göreceksiniz. E, Rider Waite Tarot'un dışında değil kartlar. Sadece ekstradan çizim yapmış. Şöyle hemen onları göstereyim size. Kullanabileceğiniz seçenek olarak sunmuş size. Normalde aslında vücudunuza yaptırır mısınız bilmiyorum ama e, dövme olarak e, nasıl yer alır vücutta bilemeyeceğim. Ama gerçekten kartlarda çok güzel duruyor ve ben çok sevmiştim ilk gördüğümde. E, ve kullanması da çok iyi. E, kartların kalitesi de güzel. E, hemen yıpranacak tarzda değiller. E, ve e, nasıl söyleyeyim, ağırlar e, biraz. E, neden bilmiyorum ama belki kar-, kartların kalitesiyle alakalıdır. E, o yüzden kaldırmak ve hani, e, karmak, shuffle yapmak biraz zor.
Hemen bakalım, aptal kartıyla başlayalım hemen. Şöyle bir teker teker göstermeye çalışacağım hepsini. Benim gerçekten de açılımda çok eğlendiğim görüntüleri var. Bu arada sadece tek şikayetim, keşke kenarları olmasaydı. Hani o e, birebir göz göze gelebilseydik e, resimlerle. E, ben gerçekten çok seviyorum kenarsız olmalarını. Belki ilerleyen senelerde e, daha büyük ve daha e, göze batan bir hal alır. E, bu arada normal Rider-Waite Tarot'undan büyük değil galiba. Aynı hemen hemen. Birazcık büyük, evet. E, o yüzden ben daha büyük kartları seviyorum ama bu da e, açılımlarda eğlenmeme neden oluyor aslında. Kartlar e, renklerinden dolayı çok canlı. E, okumanıza gerçekten çok yardımcı oluyor. Yani e, renkler canlılık katıyor. Münzevi kartı, Kader çarkı, yargı kartımız, Asılı adam, Adalet kartı bu arada, yargı kartı dedim. Yargı kartına daha gelmedik. Adalet kartı, ölüm kartımız. Renkleri çok güzel. Evet, büyük bir ihtimalle karışıklık oldu. Ee, Temperance yerini değiştirmedim sanırım. Yok, on dördüncü kart. Tamam. on beşinci kart şeytan. Yıkılan kule. Yıldız kartımız.
Ay kartı. Ay kartını sevmedim. Biliyorsunuz ben genelde e, kartta ayın olmasını ve büyük bir ay görmeyi seviyorum. E, ve bunu da anlayamamıştım aslında ama uzun bir açıklaması var. Neden e, bu deniz yaratığı, yengeç mi deniliyor bilmiyorum artık ne, ne diyorsa buna. Ayın e, tabii ki dolunaydan itibaren teker teker evrelerini göstermiş. Güneş kartımız. Judgment, yargı kartımız. Tabii şurası cennet oluyor büyük ihtimalle. Burası eğer cehennemse. Ee, ve dünya kartı. Dünya kartı da normal dünya kartlarına göre e, çok da anlam içermeyen, kendi anlamını taşıyor elbette ki ama klasik dünya kartı değil. E, hemen sopaların birlisine bakalım. İkilisi. Şöyle üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, altılısı, yedilisi, sekizlisi, dokuzlusu. Biraz önce göstermiş olduğum ekstra kartlardan biri. Belki kendimiz boyayalım diye şöyle bir seçenek sundu bize. Arada hiçbir fark yok. Biraz daha ön planda aslında bu. Ee, neden böyle bir seçenek sundu bilmiyorum. Ama tabii kullanmak isterseniz siyah beyaz kartı da ekleyip bunu çıkarabilirsiniz. Ben tercih etmedim tabii ki. Ee, renklere ihtiyaç duyduğumdan. Onlusu ve uşağına geldik. Renkler çok canlı. Gerçekten canlı. Umarım kameradan yansıyordur sizlere. Şövalyesi, kraliçesi ve kralı. Hemen kupalara gelelim. Kupalarda birlisinden ikisine, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, Altılısı. Bu arada kendisinin Instagram hesabı var. Oradan da takip edebilirsiniz. Normalde e, dövme tasarlıyor kendisi. Tabi bunlar dövmelere nasıl, e, vücutta nasıl barınır bilemiyorum dediğim gibi. Ama gerçekten yetenekli biri. Diğer dövmeleri güzel yani. Bunlar gibi değil. E, bunları vücuda yapmak biraz e, çok can yakar diye düşünüyorum. Ve dokuzlusu, onlusu. Evet, onlusunun nedenini anlayabildim ben. Genelde onlusu için e, kupaların e, bunu kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Çünkü bu e, biraz daha bir şey ifade ediyor benim için. E, bunu çıkarmışım aslında, geri koymam lazım. E, normalde onlusunu bunu kullanmak istemiyorum. Gerçi ev anlamı var, birleşim anlamı var, aşk da yazmış ama e, çok bir şey ifade etmiyor benim için. E, Page of Cups, e, uşağındayız bu arada kupaların. Şövalyesi, kraliçesi ve kralı. Kılıçların birlisi, ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, altılısı, yedilisi, sekizlisi, dokuzlusu da gerçekten güzel ve onlusu. Uşağı, şövalyesi, kraliçesi ve kralı ve tılsımlardayız. Tılsımların birlisi, bir büyücü karşımıza çıkıyor. İkilisi, üçlüsü. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama ben hayvanları sevmiyorum. Hayvan temalı tarotları çok sevmiyorum. Alıyorum ama sevmiyorum, kullanmıyorum. O yüzden bu kartı hiç sevmedim. Keşke bunun yedeği olsaydı diye düşünüyorum. Maalesef yok. Ee, şu an dörtlüsündeyiz.
Beşlisi. E, sevmediğim sadece dediğim gibi bir ay kartı, bir de o var. Genelde hani diğer kartlar çok hoşuma gidiyor. O yüzden e, favori destelerimin arasında bu. Yedilisi, sekizlisi, dokuzlusu, pardon, onlusu ve uşağı. Şurası gayet güzel. Şövalyesi, kraliçesi ve kralı. Çok uzatmak istemedim videoyu. on beş dakikadan az çekmeye çalışıyorum çünkü yüklemek işkence oluyor. Ee, bu arada Instagram hesabı açtım. Ee, daha önce de dediğim gibi e, aklımdaydı zaten e, Instagram hesabı oluşturmak. E, fakat e, tabii nasıl takipçi kazanacağımı bilmiyorum. Dediğim gibi ben bu işi e, profesyonel olarak yapmıyorum. Genelde kendi bilgilerim var. Benim babaannem aslında falcı demek istemiyorum ama tarot kartlarını gerçekten ustalıkla bakan bir kadındı. Ben onun yanında büyüdüğüm için bir şeyler kaptım. Normalde tarotla olan e, tanışmam e, çok geç oldu diyelim. on yedi yaşımda ya da on sekiz yaşımda ilk kartlarımı almaya başlamıştım. Ondan sonra öğrenmeye çalıştım. Ama babaannemin yanındayken de zaten soruyordum ona, küçükken merak ediyorsun sonuçta bu ne demek, bu ne demek diye. Ee, babaannemin gerçekten e, severek dinleyen bir sürü kişi vardı, gelirlerdi. Şu an tabii rahmetli. Ee, Allah taksiratını affetsin diyorum. Çünkü ben biliyorsunuz e, Allah'a inanıyorum. O yüzden e, hani Allah'a karşı şeyler olduğunu biliyorum. Bunların günah olduğunu biliyorum, uğraşmak. E, biliyorsunuz daha önce çok büyük bir ara vermiştim. E, onun nedenini hala da açıklayamam insanlara. Çok çok e, karmaşık bir durum. O yüzden herkesin inancı kendine. Kimseyi tabii e, yargılamam ya da suçlamam. E, açılım yapmaya da devam ediyorum. Bazen kendime de bakıyorum. Normalde kendime bakmazdım hiçbir zaman. E, tabii hayat insana değişik şeyler öğretiyor. Her neyse, dediğim gibi Instagram hesabından buraya nasıl geldim onu da bilmiyorum. Ee, Instagram hesabımı takip etmek isterseniz Müfredat Tarot olarak adı geçiyor. Daha henüz hiçbir şey paylaşmadım. Ee, neler paylaşacağımı da bilmiyorum. Bakalım ilerleyen günlerde e, gösterecek. Zaman her şeyi gösteriyor zaten. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, internetten alabilirsiniz bunu. Çok pahalı olduğunu biliyorum ama gerçekten de hoşunuza gidecek kartlar. Bence kesinlikle edinilmesi gereken bir deste. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.